Herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Bugün The Precinct oynayacağız. Şu anda benim oynadığım versiyon demo versiyonu. Önümüzdeki ay çıkacak oyunun full sürümü. Ee, bir polis memuru olarak şehirde e, suçluları yakalayacağımız, düzeni sağlamaya çalışacağımız bir oyun. Beraber bir oynayalım bakalım. Fikrimiz hangi yönde olacak? Olumlu mu, olumsuz mu olacak? Şu anda hot dog standına arabayı sürmemi istiyor. Memur arkadaşım Michael ile, <laughs> ismi Michael olmayabilir bu arada. Michael ile hot dog yemeye gideceğiz arkadaşlar. Amerika'daki popüler yiyeceğimiz. Herhangi bir suç yok şu anda. Sakin sakin arabamızı park edelim. Ve köşedeki hot dog'dan yemeye başlayalım. Aa, tam park edemeden indi bu arada. Evet, burası bir gece kulübü gibi. Şu sol tarafta bir bakın, duvarda bir simge var. Şuradan sakin sakin hot dog'umuzu yemeye devam ederken merkezden bir bildirim geliyor ve dokuz yüz on bir hattından acil bir olay olduğu uyarısı geldi ve hızlıca olay yerine intikal edeceğiz. Rıza Baba gibi adeta. <laughs> O dizi niye bitmedi ya? on beş yıldır var o dizi. Nereden geldiyse aklıma, dur şimdi. <laughs> Olay yerine gidiyoruz kırk yedi saniye içerisinde. Bir bankaymış arkadaşlar gideceğimiz yer. Sağ üst köşede öyle yazıyor. Dur sakin. Arabayı kullanması aşırı zevkli bu arada. O ne? Bizimkiler siper almış. Çatışma mı çıkacak? otuz altı tane mermimiz var bu arada. Çatışma çıkabilir arkadaşlar. Sağdan soldan bildirim çubukları da geliyor ikide bir. C'ye bas ve cover al diyor. Okey. Bankayı soyan suçlular dışarıya çıkacak. Onlarla çatışacağız galiba. Aha. Allah. İndirdim birini. üç kişi daha var. Reload et. Hop. Of, headshot da mı var? Ne diyorsun? Lan yat aşağı yat. Etrafınız sarıldı. Teslim olun. Teslim olmazsanız böyle olur işte. E, hepsini hallettik ve haberlere çıktık arkadaşlar. Banka çıkışındaki suçlulara polisler ateş etti falan filan diye anlatıyor. Tamam. Ve suçlunun biri kaçmaya başladı. Verdim peşine, hadi bakalım kovalamaca başlasın. Pardon, shift'e bastım. Shift'e basınca ne oluyormuş ki? otuz dört K T yetmiş iki çek sağa. Bak trafiği alt üst etti bak. V'ye bas, support mu? V'ye basınca supportluk bir şey yapamadım. Dur şimdi peşinden gidiyorum, bekle. Adam iyi kaçıyor ha. Lan düz gidecekmiş gibi yaptın.
Arka kapısını açtı bu arada birisi. Ateş edecek. Düşürdüm onu. Çek sağa lanet herif, çek sağa. Lan insanları öldüreceksin, çek şunu. Canı var bu arada arabanın. Galiba onu bitirmemiz lazım. Lanet olası pislik, nereye kaçacağını sanıyorsun ha? Yukarıdan helikopter desteği istiyorum. Aha. Dur, adam teslim oldu, bir dakika. Kaldır elleri, kaldır elleri. Hop. Ha, parayı alıp kaçacağını sanıyorsun ha? Pislik herif. Ee, bunu ne yapalım? Bizi takip et. Gel. Ekip otosuna bindireceğim arkadaşlar bunu. Bin şuraya. Ha, kanundan kaçabileceğini mi sanıyorsun güzel kardeşim? Tamam. Suçlumuzun birini aldık bu arada. Merkeze doğru götürüyoruz. Hapse atacağız galiba bunu. Paralar da sırtında duruyor. Buradan şöyle driftle döndüm. <laughs> Oyun sağlam arkadaşlar. Bayağı hoşuma gitti bu arada. Kaptırdım, oynuyorum. Geldik. Merkeze geldik. Şöyle bir girelim. Okey. Çık dışarı, çık çık çık. Yanlış bir hareket yapayım deme. Gel benimle. Tamam, takip ediyor. Arkadan kelepçeledik onu. Police Department. Hocam buyurun. Suçlu burada. Ellerimle teslim ediyorum. Michael Kermiş ismi bu. A harfi niye böyle? Evet, içerideki paraları alıp kaçarken peşinden gittik ve yakaladık. İlk hırsızlığımızı yakaladık arkadaşlar. Şimdi birazcık kendi odamıza gidip dinlenme vakti. Hemen şurada bizim kendi odamız var galiba. Ya da buradan yeni görev mi alacağız? Evet, yeni görev alıyoruz. E, masamızda günü bitirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şöyle görevi yaptıktan sonra masada gelip F'ye basarak günü bitiriyoruz. Ve ikinci gün sanırım. Evet, oyundaki ikinci günümüzde birazcık devriye atmamız gerekiyor arkadaşlar. Ama bunu yürüyerek yapmamız gerekiyor. Buradaki memur arkadaşımızla beraber
Six different parking violations to look for.
Şöyle şehri yavaş yavaş gezmeye başlıyoruz.
Blocking a hydrant, parking in the alley direction of traffic, too close to a crossing.
Sağda solda olağan dışı bir durum var mı bakmaya başlıyoruz. Şimdi buradaki arabaların belirli bir süresi var arkadaşlar. Bunlara bilet keseceğiz. Uzun süredir park eden arabalara. Aa, o ne be? Shift'e basınca arabanın üstünden şekilli bir şekilde geçiyormuş. Şimdi buna şöyle bir bilet keselim. Ticket'la ilgili bir şey var mı burada? Evet, zamanı dolmuş diyorum şöyle. Yanlış işaretledik bu arada. Bu arkadaşım yangın musluğunun yanına park etmiş arkadaşlar. O yüzden şöyle doğru olanı seçmemiz gerekiyor. Yanlış olanı seçersek eksi alıyoruz bu oyunda. Arabanın hatası neyse doğru hatayı seçmemiz gerekiyor.
You're always allowed to use parking bays until the meter expires.
Karşı tarafta yine var.
When you inspect the meter, zero minutes remaining means it is expired.
Onlara da bakacağız. Şurada mesela süresi dolmuş bir araba var galiba.
It's worth checking the meters at bays for renewals.
Çünkü kırmızı yanıyor bakın bunlarda.
There's a lot of people who don't like to pay their dues these days.
Şuna bir bakalım. Dolmuş mu süresi? Dolmamış. Kırmızı olanı bulmamız lazım. Evet, bu. Süresini aşmış arkadaşlar.
Is it expired? Give him a ticket.
Süresini aşma da şu sanırım.
Hey, you're getting the hang of this now.
Güzel. Birazcık ceza kesiyoruz. Kelly'yi takip et diyor. Pekala. Kelly beni takip ediyor gibi ama daha çok.
You'll come across different crimes as you walk your beat. You could be issuing parking tickets one minute and chasing armed thug the next.
Hadi bakalım. Bak mesela şurada kaldırıma park eden bir araba var.
My advice, be prepared for anything.
Bunu da bildirmemiz gerekiyor. Ama öncelikle Kelly'yi bekleyeceğiz sanırım. Evet, geldi. Kaldırıma park etmiş bu arkadaş. Ee, park alanı değil değil mi? Ha, yürüyüş yolu mu? Evet. İnsanların yürüyeceği yere park etmiş.
Let's carry on.
Peki bunu da bildirdik. Mahallede gezinip duruyoruz.
Got eyes on a vehicle. Go handle it, kid.
Karşı tarafta birisi var.
Spray can bandits in action.
Ve duvarları boyuyor. Bak işte bak, hiç oldu mu? Kaldır elleri, kaldır. Adam duvarı boyuyor diye hapse mi atacağız adamı? <laughs> Gel bakayım. Ee, buna ceza verelim arkadaşlar duvarları boyadığı için. Evet.
That handbook will help you stick to the rules.
Çok fazla hani öyle içeriye atılacak bir şey değil. Grafiti çizdiği için ceza verdik buna da.
Should get any spray can bandits nearby.
Peki. Başka?
Graffiti is a type of vandalism and only warrants a fine.
İstersen vurabilirim.
Picasso there surrendered as soon as he saw us, so we didn't need to arrest him.
Do not shoot diyor. Ateş edilemez diyor. Ha, vuramıyormuşuz. Şu karşı ara sokağa bakalım.
That said, some criminals like to try their luck. They might throw a few punches, or they might take off.
Var mı burada? Bak şurada bir tane daha duvarı boyayan var.
Both of those are arrestable offenses.
Lan! Lan o ne? Lan ne yapıyorsun? Bir dakika. Üçü seç diyor. Lan jopu yersin kafana. Kafana jopu yersin. Bu beni vuracak, dövecek gibi. Bayıldı mı? Ha yok.
Lan şüpheli öldü. <laughs> Adam öldü ki arkadaşlar. Dur tamam, adamı şey yapmayacağız. Öldürmeyeceğiz. Lan. Oğlum bak. Beni koru. Michael. Michael bana mı vuruyorsun anlamadım ki. Lan oğlum. Bağlayamayayım ellerini ya. Arkayı dön ha. Ne çatışmaya girdin bizimle. Tamam, bu polis memuruna vurduğu için buna ne yapıyoruz arkadaşlar biliyor musunuz? Bunu içeri attıracağım ben ya.
Call an escort unit to the precinct.
Yürü lan, takip et beni. Hapse götüreceğiz bunu. Ha, bizim destek ekibimiz geldi, onlar halledecek işi. Tamam. Bunu buradan alın abi.
Let's walk back to the station, but keep our eyes peeled.
Biz başka mekana gidiyoruz. Burası bir gece kulübüne benziyor ama.
Deal with this call it a day.
Aa, kaçıyor kaçıyor.
Get after it!
Dur dur dur. Lan nereye kaçıyorsun? Bak ya. Nasıl yakalayacağım? Çok hızlı koşuyor. Zıpla.
You aren't authorized to use that much force.
Aha, zıplayamıyoruz. Bir yardım et. Ama adam aha, teslim oldu, bir dakika. Tam kurtulmuşken teslim oldu. E buradan buraya geçiş yok. Nasıl olacak? Şuradan falan mı atlayacağım? Hayır. Arka taraftan mı dolanacağım? Ne yapacağım? Adam orada ellerini kaldırdı, teslim oldu. E az önce niye zıplayamadım? Space'e basınca zıpladı. Az önce de bastım Space'e. Zıplamadı. Şimdi bu arkadaş polisten kaçtı. Buna ne yapabiliriz? Hapse attırmak fazla olur. Ceza kes. Olmadı. Tamam, kelepçeledik. Bunu da bizim ekip gelip alacak. Aynen öyle. Hemen de polis merkezinin arkasına kaçmış. He, şu tellerden atlayıp buraya gelince polis merkezi olduğunu anladı buranın. Teslim olmaktan başka çaresi kalmadığını anladı. Evet, ikinci günümüzü de tamamladık sanırım oyunda. İkinci görevimizi diyeyim daha doğrusu. Ha, direkt masana git dedi bana. Tamam, gidelim ve günü bitirelim. İkinci günümüzü de bitirdik. Evet, polis merkezindeki üçüncü günümüz. Hadi bakalım. Board helikopter mi? Helikopter almaya gidiyoruz. Ne diyorsun? Çatıya çıktık. Oh, şaka maka helikopter kullanacağız. Şöyle bin bakalım. Fly, uçur. Hop.
Fenwick Intersection six.
Bu sefer havadan destek veriyoruz.
Arka tarafta haritada bir tane şey çıktı. Suçlu işareti çıktı. Orayı bir araştır diyor. Araştıralım. beş yüz metre ileride.
Suspect vehicle last spotted in.
Aha burada burada burada. Işıkla takip edeceğiz arkadaşlar.
Hawk twelve, maintain position behind target.
Abi peşindeyim, ben bırakmam. Alttan bizimkiler kovalıyor. Yukarıdan biz buna ışık tutarak
Suspect vehicle last spotted in Fenwick Intersection two.
kaçmasını engelliyoruz arkadaşlar. Bak bak bak. Bütün, bütün trafiği birbirine kattı yine bak.
Calling ground support.
Lan. Dur dön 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 dön. Nasıl dönme şekli bu?
Suspect vehicle last spotted Linden West.
Burada. Yakaladım. Aa, bir şey işaretledik ama karşı taraftan bir destek istedik arkadaşlar. Tamam. V'ye bas. Spike, spike strip. O ne? Önüne bir şey mi atacağız? Yo. Evet evet önüne dikenli tel attık. <laughs> Lastikleri patladı.
Suspect vehicle identified on Bakersfield.
Sağa dönecek oradan. Bir tane daha attırayım mı dikenli tel? Attırabiliyor muyuz? Vallahi attırabiliyoruz. Tamam tamam attık. Bir dikenli tel daha atmalarını istedim. Aha, yakaladılar orada bizimkiler ama hiçbir şey göremiyoruz.
Get that spotlight on the target.
Yakalayamamışlar.
Suspect vehicle was last seen in Ridgebury South. Backup is standing by.
Lan nasıl kaçıyorsun ya? Ateş falan edebiliyor muyum acaba? Hayır. Bir dikenli tel daha istedim. Bu sefer patlar herhalde lastiği.
Suspect vehicle last spotted in Fenwick Intersection three.
Aşağıda ben olsam yakalamıştık şu ana kadar, biliyor musunuz?
Request backup from ground officers. Maintain spotlight.
Dikenli telimiz mi bitti? Ne oldu ben anlamadım. Niye atamıyoruz önüne tel? Attık. Ama hala devam ediyor yoluna.
Suspect vehicle Portalo Hill.
Adam adamı ezdi lan. Ne yapıyor bu? Sivilleri katletmeye başladı. Başka bir seçenek seçebiliyor muyuz? Hayır. Adama elli tane dikenli tel attık.
Spotlight on the suspect.
Bir işe yaradığını görmedim.
Suspect vehicle was last seen on Fenwick Intersection two.
Karşıdan da birinin gelmesi lazım abicim. Galiba bizim seçmemiz lazım ya. Şuradan. Şöyle.
Backup en route.
Evet bak. Şimdi karşıdan geldi. İki kişi oldu da bizimkiler birbirlerine girdiler. Suçluyu yakalamayı bırak. Ben üzerime düşeni yapıyorum abi. Işıkla takip ediyorum.
Karşıdan birini istedim. Destek ekip. Teslim olmuştu. Adamı ezdiler diyecektim. Evet, şu anda kelepçeliyor arkadaşlar. İnip bakabiliyor muyuz? Kolay gelsin, kolay gelsin. Helikopteri yerine götürmemi istiyor arkadaşlar. Burası bir karıştı ya. Şuranın haline baksana. Götürüp teslim edelim bakalım. Helikopteri. Çarpsam acaba sağa sola patlar mı? Ha, yakınmışız. Şöyle indirdim. Okey, hiç fena değildi, hiç fena değildi. Güzel iş çıkardın diyor. Pekala. Üçüncü görevimizi de tamamladık. Bakalım sırada ne görev var? Yine gidip rapor falan vereceğiz galiba. Ben... Aa, bitti. Yapma be. <laughs> Ne güzel oynuyorduk. Üç görev yaptırdı arkadaşlar sadece. Demo olduğu için tabii ki. üç görevle sınırlıymış. Ama güzel de akıyordu yani oyun. O kovalamacalar falan gayet başarılıydı bence. Çıktığı zaman bir şans verilip denenebilir. Acaba sizin fikriniz nedir? Onu da tabii ki merak ediyorum efendim. Yorumlarda belirtirseniz çok mutlu olurum. Aslında biraz daha gidebilirdi ya oyun. Pekala, burası o zaman video sonu olsun. Teşekkür ederim izlediğiniz için efendim. Sonraki videolarda görüşelim. O zamana kadar kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.